Ecmain. Amin. Allah'ın rahmeti, merhameti, yardımı, mağfireti mutlak ve ancak batıldan yüz çevirip Hakk'a, yani Kur'an'a tabi olan, ekonomisinde Kur'an'ı hakem kabul eden, sosyal yaşantısında Kur'an'a riayet eden, hukuk olarak Kur'an'ı kabul eden, gayri hukukların hepsine La ilahe diyen ve bunları gerçekleştirirken de alemlere rahmet gönderilen Muhammed'e aleyhissalatü vesselama halde, ahlakta, amelde, itikatte, usulde, üslupte uyan kimseleredir. En doğrusunu kamil manada kalplerimizde niyeti, zihnimizde fikir ve düşünceyi bilen, yaşamış olduğumuz hayatı öldükten sonra hesaba çekecek, hakkımızda hüküm verecek, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu bilir. Allah'ım bize ruhlar aleminde Rabbim sensin demenin gereğince, dünya aleminde de seni Rab edinmeyi, ilah edinmeyi, senin pak zatını hakkı ile Subhanallah diyerek tenzih eden imana sahip olmayı, yüce şanını hakkı ile La ilahe illallah diyerek tevhid eden senin kulun olmayı, Muhammeden Resulullah demenin gereği Resulün Muhammed'e aleyhissalatü vesselama uyan olmayı bize nasip ve müyesser eyle. Bizi bu hususlarda becerikli, başarılı kılan olmayı nasip eyle. İlim ile amelleri sahih, ihlas ile amelleri salih olan, senden razı olan, senin razı olduğun olan, seni seven, senin tarafından sevilen, affedilen kullarından olmayı bize nasip ve müyesser eyle. <clears throat> Şu ahir zamanın fitnelerinin çoğaldığı, fitnelerin dağlar gibi olduğu, nefslerin içeriden dışarıdan iblisin durmadan bizi seni anmaktan, hatırlamaktan, sana ibadetten, sana kulluktan bizi alıkoymaya çalıştığı şu zor zamanda Ya Rabbi bize yardım eyle.
Resulün Muhammed Aleyhisselatü Vesselam fitnelerin çoğaldığında evinizde oturun, kapınızı kapatın dediği zamana geldik. Zannımız, kanaatimiz, tetkikimiz, tespitimiz, teşhisimiz bu yönde. Ya Rabbi sen ümmetin vahdetinin gerçekleşmesinde, yeryüzüne adaletin tesis edilmesinde, mazlumların, zalimlerin zulmünden kurtulmasında, batılın bertaraf edilip hakkın hakim olmasında bizi katkısı bulunan, pay sahibi olan, öncülerden olmakla şereflenen kullarından olmayı bize ihsan eyle, bize yardım eyle ya Rabbil Alemin. Amin. Ya Rabbi şu ahir zamanda bize Muhammed'in aleyhisselamın arkasında sahabesi gibi duran olmayı, onu vazifelendirdiğin işte ona tam bir teslimiyetle yardımda bulunan olmayı, sahabesi gibi arkasında duran olmayı bize nasip eyle ya Rabbil Alemin. Amin. Allah'ım içimizde kendisi ve yakınları çeşitli hastalıklara maruz kalmış kimseler vardır. Onlara da Şafi ismin ile şifa tecelli eyle, nasip et. Çeşitli dertlere maruz kalmış kendisi ve yakınları olanlar vardır. Onların da dertlerine derman ihsan et. Hastalıklarımız, dertlerimiz senin takdir ettiğin imtihan vesilesi, denenme vesilesi ise bize sabrı cemil, kalbi rıza ihsan eyle. Biz iman ediyoruz, sen biz kullarını çeşitli vesilelerle deneyeceksin ya Rabbi. İmtihan kabul ediyoruz Allah'ım. Bize başarı, beceri ihsan eyle ya Rabbil Alemin. <coughs> Allah'ım içimizde çeşitli dertlere maruz kalmış, çeşitli hastalıklara maruz kalmış kimseler olduğu gibi, dünya hayatının süresinin sürecinde birlikte yaşamak, hayat, yuva kurmak kimseler vardır isteyen. Onlara da birbirlerine cennet vesilesi olacak eşler olmayı nasip eyle.
Dünya ahiret afiyeti ihsan eyle. Gönüllerine, kalplerine muhabbetullah nasip eyle ya Rabbil Alemin. Zürriyetlerinden de salih kimseler, saliha kimseler ihsan eyle ya Rabbil Alemin. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illahu Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tevekkeltu Allah, euzubillahimineşşeytanirracim. Cümleten selamun aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah Allah'ı anmakla, hatırlamakla meşgul olanlardan olursunuz. Allah'ın ilahi huzurunda oluş şuurunu, bilincini Allah'ın arzında hisseden, yaşayan, taşıyan olursunuz, oluruz. Allah'tan böyle dua etmek lazım. Bizler ruhlar aleminde nasıl Allah'ın ilahi huzurunda idiysek, dünya aleminde de Allah'ın ilahi huzurundayız. Subhanallah, doğru anlayalım. Bir beşerin bir beşerin huzurunda olması gibi değildir bir beşerin Allah'ın huzurunda olması. Bir salon olur, o salonda konuşmacının misal kürsüdeyken biz dinleyicisi oluruz değil mi? O anda o salondayken o konuşmacının huzurundayızdır. O salondan ayrıldığımız zaman biz o konuşmacının huzurundan ayrılmış oluruz. Ama Allah Celle Celaluhu ruhlar alemindeyken değil mi? Biz onun huzurundaydık. Şimdi alem değiştirdik. Yani ruhlar aleminden dünya alemine geçiş yaptık. Biz yine Allah'ın ilahi huzurundayız. Öldükten sonra yine Allah'ın ilahi huzurunda olmuş olacağız. Yani Allah'ın yarattıkları Allah'ın her daim huzurundadır. Allah her daim yarattıklarından haberdardır.
Her hallerini bilendir. O zaman biz inna lillahi ve inna ileyhi raciun ayetinin şuurlu bileni, bilinçli söyleyeni olmamız lazım. Değil mi? Şu anda da Allah'ın arzındayız. Allah'ın ilahi huzurundayız. Ve bu arzının üstünde, dünya aleminde geçirmiş olduğumuz bütün anın, bütün hallerin, bütün amellerin bize lehimize veya aleyhimize bir karşılığı olacak. Eğer biz iyi bir karşılık görmek istiyorsak, o zaman Allah'ın razı olduğu halle hallenen, değil mi? Halimizden Allah'ın haberdar olduğu bilinciyle davranan sahabe efendilerimiz ona ihsan hali diyorlardı. İhsan hali. Rabbim sen bizi ihsan hali sahibi olanlardan, ihsan halinde süreklilik hal sergileyenlerden, sebat edenlerden, kesintisiz sana karşı huzur, huşu hisseden kullarından eyle. Amin. La ilahe illallah.